Acaba yine <laughs> tutamıyorum der miydi?
Ee, bu herhalde Ramazan programlarından biri. Ee, de.
Ya ibadetler için de aynı şeyler geçerli.
Ee, tabii ya işte mesela bize derse bazen de o, o bir programda sorulmuş, ona benzer bir soru vermiştim. Şunu diyordum. Bazen çok çocuksu sorular, basit sorular bizim psikolojimizi, samimiyetimizi açığa çıkartmak için çok yardımcı olurlar. Ramazan da o zaman ondan bir örnek verdik ama yine aynı örneği de verebiliriz. Diyelim ki birçok kimse diyor ki ay oruç tutamıyorum, işte şekerim düşüyor falan filan olabilir. Yani insan hastaysa Kur'an'da şey de var yani oruçta tutmayıp fakir doyurabilir.
Hı hı.
Ay, e, fakat şöyle soralım. Yani oruç başına bin lira verilse ne yapardı? Ya şey derdik ya bu Kur'an'ı iyice bir okusak acaba orucun doksan gün olma ihtimali var mı? Mesela namaz başına bin lira verilse derdik ki ya Kur'an'ı biz iyi okumadık galiba, bu namaz günde bir elli vakit falan olmasın.
Şimdi onu söyleyecektim hocam, namaz başına.
Şimdi kırk vakit olmasın. Ona benzer şeyler işitirdik. Hani namaz kılamam, oruç tutamam diye mazeretler üretenler için. Ee, zekat ver birine, sana bir sene sonra faiziyle yüzde üç yüz verilecek desek, ya emin olun birçok insan sokakta yaşamaya başlar. Bak diyoruz ki zekat neyin Allah rızası için vermek değil. Kur'an'da fakirlere vermek, malından vermek çok önemsenmiş. Birçok ayette çok buna dikkat çekiliyor. Bollukta ve darlıkta sarf etmek geçiyor. Birçok kimse dünyevi olarak şöyle bir soru baştan tekrarlayalım. Ya hepimiz düşünelim buna şu anda televizyon başındaki seyircilerimiz. Şöyle biri bize dedi ki bana ne malım var ne yoksa ver. Veya sen bir yıllığına onu zekat olarak ver bir kimseye. Fakirlere dağıt şeyleri. Kur'an'da söylenen yerlere bir yıllığına malını ver. Sadece bir yıllığına. Bir yıl sonra ben sana onu yüzde beş yüz vereceğim. Beş katı vereceğim. Birçok insan tahminim çadırda yaşamaya başlar. Sokakta. Bir yıl boyunca yaşar. Onun beş katını almak için. Ne var ne yok verir. Elbisesini falan bile acaba versek mi beş katı gelir mi diye düşünüyorlar. Bir elbise falan kalır üstünde tahminim millet. E, ahirette Allah öldükten sonra kat kat karşılığını on katından veya daha da fazlasını vereceğini söylüyor amellere. Nerede zekat verenler? Dünyada faizi olarak yüzde beş yüz verilirse o soruda kim nelerini vermez? Her şeyini millet sokaklara dökülür. Allah ahirette kat kat karşılığını vereceğim diyor.
Nerede Allah için verenler? Ne kadar Allah'a karşı samimiyiz? E bir yıl sonra verilecekse her şeyi vermeye hazırız bir yıllığına vazgeçmekten. E dünyada kısa bir süre o dünya malına Allah her şeyinizi de verin sokakta yaşayın da demiyor ya.
Hocam biz burada gözümüzün gördüğüne, elle tuttuğumuza mı bağlanıyoruz? Nasıl oluyor? Yani e, burada gerçekten anlattıklarınızdan yola çıkarak o zaman inanç eksikliğinden dolayı biz bunları yapıyoruz. Gerçek iman eden olsak e, sizin bu anlattıklarınızdan yola çıkarak çok başka bir yaşam yaşarız.
İşte Kur'an okumak bundan önemli. Hepimizin eksikleri var. İmanımızda eksiklerimiz olabilir, amelimizde eksiklerimiz olabilir. Bunları gidermeye çalışmamız lazım samimi olarak. Başlangıçtan bu dinin temel kaynağına gitmemiz ve samimi olarak kendimizi masaya yatırmamız lazım. Kur'an'da çok güzel bir ifade var yine. Kendini kınayan nefis diye. Yani kendi kendimizin hatasını eleştirmemiz geçiyor. Bize hiç kimse kendimiz kadar yardımcı olamaz. Zaten yaptıklarımızla ahirette kendimize yapıyoruz. Zekat verince de kendimize fayda. Oruç tuttuğumuzda da kendimize fayda. Namaz kıldığımızda da kendimize fayda. Bir yetimi ihtiyacını giderdiğimizde de kendimize fayda. Haramlardan kaçtığımızda ahiret Allah'a yakın oluyoruz. Allah'a yakın olmayı Kur'an, yani Allah'ın rızasını kazanmayı Kur'an'da cennetten bile önemli bir şey olarak sunuyor Tövbe suresi. Bakın cennet önemli, ne kadar güzel. Ama Allah'ın rızası cennet üstü bir değer Tövbe suresine göre. Allah'ın rızası. Kur'an bize bunları hedef olarak koyuyor. Bunları yapmamızı bizlere tavsiye ediyor.
Tavsiye ediyor.
E biz ne yapıyoruz? Onları sürekli işte kendimize sormamız lazım.